Bismillahirrahmanirrahim. Tekamül sürecinde belli bir seviyeye ulaşınca insan kimseyle uğraşası gelmiyor. Kendini yetiştirememiş, sinsi, ikiyüzlü insanlardan uzaklaşıyorsun. Seni hasta edecek insanlarla birlikte olmaktan vazgeçiyorsun. O seviyeye ulaşınca kendine değer vermeyi öğreniyorsun. Düşünebilen herkesin insan olması, İnsan olan herkesin düşünebildiği manasına gelmiyor ne yazık ki. Bütün manevi rahatsızlıkların, depresyonların nedeni ise insan kendine olan sevgisini yitirmesidir ve insana olan sevgisini yitirmesidir. Allah'ım niyet ediyorum kendimi sevmeye ve insanları sevmeye. Allah'ım niyet ediyorum hayrın içindeki hayrın en güzelini görmeye. Kendimi seviyorum ve kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kün feyekün, ol dersin oluverir. Şükürler olsun ki oldu elhamdülillah.